Merhabalar, ben Ayşegül. Bugünkü video konumuz Fiat'ın ilk elektrikli B SUV aracı olan Fiat 600. Bakalım ne özellikler gelmiş, neleri bizi cezbedecek? Hadi seyredelim.
Tamam, arka bariyerler konuyor. Kolay gelsin.
600'ün tasarımından başlayacak olursak, diğer Fiat araçlarımızda alıştığımız Fiat logosu yerine burada 600 logosunu görüyoruz. Aynı şekilde LED farlarımız ve LED sis farlarımız gündüz farı da dahil olmak üzere 18 inç jantları görüyoruz ve elektrikli açılıp kapanabilen yan aynalar. Yan profilden görünüşüne geçtiğimizde cam çıtalarında krom çizgileri görüyoruz. Aynı şekilde kapı altında da krom çizgilerimiz var. Kapı altı krom çizgilerin bitişinde 600 yazısını görüyoruz. Bu da ayrı bir renk katmış. Bagaj kısmında harika bir özelliği göstermek istiyorum size. Elektrikli bagaj özelliğimiz. Bu şekilde ayak hareketiyle kısa tutarak bagajımızı açabilir ve kapatabiliriz. Kapatmak için eğer ellerimiz dolu değilse şu düğmeden de kapatabiliyoruz. Anahtarın yanınızda, cebinizde olması yeterli. Aracın koltuk tasarımında mavi dikişlerle işlenmiş 600 ve Fiat yazılarını görüyoruz. Anlatmakla olmaz diyoruz. Sürüş keyfini test etmek için sizleri Fiat Pürlü Otomotiv Showroom'a bekliyoruz.